Tamam bittiler. Tamam bitti.
Let the darkness take control.
Next step yedi. Al.
Darkness take control.
Var mı arkadan gelen?
Hadi bakalım. Bilemiyorum. Bakamadım.
Tamam benim gördüğüm yok arkadan gelen.
Ee, silah yok mu silah?
Kimse gelmedi galiba ya.
Aynen yani ilginç. İçinden geçen yerden neyse bari loot da yapalım da <laughs> öyle gidelim bari.
Bir de kapı daha var belki ya böyle.
Gerçi ben atladığımda silah buldum ya, o yüzden adam gelmedi. <laughs> Ben sana söyleyeyim yani. Hani hep böyle tesadüf mü oluyor? Buraya ne zaman atlasam, elime silah bulsam kimse inmiyor aşağıya.
Değil mi?
Ne oldu lan arkadan? <laughs> Ses geldi.
Arkada birisi bir şey oldu birisine.
Boğazladılar birini arkada. <laughs>
<laughs>
Halit ne oluyor oğlum sizin evde? <laughs> Adam mı kesiyorsunuz, ne yapıyorsunuz?
Yok. Yok bizim benden gelmedi abi. Benden gelmedi o büyük ihtimal.
Merve senden mi geldi o ses?
Öyle bir ses.
Ya ben odamdayım da içeride annemler konuşuyor.
<laughs> Öyle bir ses.
Onların sesi geliyor mu bilemem.
Yok ya böyle birini boğazlıyor gibi bir ses geldi. Aa, aynen böyle hı diye falan.
<laughs>
Yer gibi. <laughs>
Annem öksürdü olabilir.
Yok canım öksürme <laughs> değildi.
Ama yok, garip bir şekilde öksürdü.
Ha böyle aynen sanki astım hastası gibi böyle olabilir, öyle bir ses ses geldi.
Evet, biraz öyle öksürüyor yani arada.
Ee, bu kadar mı yani? Koskoca şey bu mu?
Ya bu mu bir de bari fişek versin, fişek de vermedi.
Laf bulduğuma dua ediyorum.
Yok ya silah var Allah'tan var da adam yok ama. <laughs> Vallahi ilginç ya.
İlginç. İlginç bir şekilde.
Bu tarafa doğru bir bakalım bir. Allah'ım lan bota da iki kişi de sıkmaz arkadaş ya.
Bot neye uğradığını şaşırdı şerefsizim var ya.
Bot dedi ki ben botum, yapmayın böyle şeyler.
Bakayım şurada çimen birisi var mı hiç? Yok hayret.
Gidelim mi ya?
Gidelim, nereye gidelim?
Aynen.
Yok bile.
Yanlışlıkla geri düştüm zaten. Yanlışlıkla geri düştüm.
Bir öte gittik abi. <laughs>
Benim açım iyi değil ya.
Hadi geç bak.
Gençler ne yapıyorsunuz ya orada?
Şu ortaya atlamaya
Ya ha.
Bak hele buradan bir tane...
çalış. Heh, tutundu sonunda. Ah
Oo.
Aa, geri aşağı düştüm.
düştü.
Aşağı atıyor burada.
Aa, niye atladın?
Boş yer ya, deneme boş yer.
Niye aşağı attı seni o?
Normalde şuradan atlayıp da yapıyorlar bak onu.
İlginç.
Buradan da atlayıp yapıyorlar.
En yukarı çıkamaz mıyız? En yukarı çıkamaz mıyız?
Ha, atladım
Aha atış geldi.
Adam
ben.
Aha.
Atış geldi.
Oha.
sıkıyor var ya.
Biri aynen tepede.
Ben bayılacağım şimdi ya. Buradan insem iyi olur. Yüksekten düşüp yaralandım.
Al seni <laughs> seni seni indirdiler seni. <laughs> Ha, adamlar mavi evlerdiler.
Abi adamın nereden sıktığını gören var mı?
Adamların işini ben ben yaptım ya.
Adamlar mavi evdeler. Aşağı inmiş, kamuflajı var.
Oha oha. Bu ne biçim sprey öyle bu arada.
Baydım kamuflajlıyı.
O zaman rush yapalım buraya.
Merve'yi kaldırmaya
Kaldırım kaldırım.
Sağ ol.
Ka- kaldırın. Darlıyorum onları.
Siz onları darla darla, ben aşağıdan bir onlara bir yoklama çekeceğim şimdi. Bu ne lan? Muhsin var birinde.
Bir baygın var.
Onlar iki kişi ya.
Tamam siz darlayın ben.
Yalnız arkaya da ara sıra bak. E, arkaya da ara sıra bakın ya. Merve sen arkaya bakar mısın?
Merve'ye çok ulvi ulvi bir görev verdin.
Hadi oğlum.
Evet, alan burada bitiyor. Drop'u, drop'u da arka tarafa bıraktı. He, araçları orada.
Ben yanınıza geleyim mi ya?
Tamam bittiler. Gelin. Bitti bura.
Helal.
Helal. Aha aşağı düştüm.
Abi sinsilikte üstüme yok ya, gördünüz işte.
Tamam loot ayırın biraz. Loot tut.
Arkaya drop düştü hemen, tepenin yamacına drop düştü.
Siz bayağı gitmişsiniz ya. Ben sargı bezi basıyordum.
Groza var. İsteyen varsa.
Merve koru kendini. Merve ez, ezmeye geldim.
<laughs>
Ezemedim. Beyler oho beyler bu nedir ya?
Hiçbir şey yoktu abi ya inan.
Aynen hiçbir şey yok lan.
Abi hiçbir şey yok olur mu? Muhsin varmış.
Muhsin'i <laughs> şey e, Halit bıraktı zaten. Halit bırakmadım oraya.
Aynen.
Demek ki daha iyi bir şey bulmuş. M yirmi dört mü buldu yoksa orada?
Yanlışlıkla öyle bir şeyler oldu abi.
<laughs> Neyse ben de küçük bir silah vardı onu aldım ya. Yani öyle çok bir şey yoktu.
Aynen fark ettim. Fark etmiş.
A V M mi?
Yani küçücük ya.
Sen A V M'den aşağı çalışmazsın.
E, drop'a gidelim mi, köprüyü bekleyelim mi?
Abi ben de Groza'ya geçtim o zaman.
Bence daha köprü ekmek yapar, size söyleyeyim.
Bence de yapar abi. Merve A F K mı?
O zaman
Ha geldi.
o, o zaman şey yapalım. Ee, sağ, aha geliyor araç, geliyor araç geliyor.
Köprü mü?
Nereden?
Evet evet, köprünün ucunda araç var.
Tamam bekliyorum.
Yani yolu yaralamış yani, haberiniz olsun.
Tamam bekliyorum.
Geldi hatta adamlar önümüzde.
Enemies ahead.
Merve e, buradan bir sola kaçar mısın?
Backstep yedi. Al, a- aldım adamı. Onlar backstep yedi. Ben bizden de backstep yediler. Aldım bir tanesini ama e, diğerini göremiyorum. Tamam, iki, iki baygınları var.
Gel Merve bin.
Güzel.
Bir baygın daha verdim.
Ya bombayı ben atmadım. Sen niye atıyorsun bombayı hacı ya?
Araba geliyor arkadan bir tane daha.
Enemies ahead.
Oha. Rastgele taradım adam bayıldı.
Onları bırakmam. Onlar benim. Bir tane daha sis geldi.
Tamam mı abi şimdi şu an?
Yok abi, burayı sisleyip duruyorlar. Adamlar nerede tam olarak görmüyorum.
Leş geldi bana.
Beni atlamış olabilirler mi abi?
Yo yo, arkadaki takım var.
Leş geldi bana abi. Şu
Ha, buradakiler aşağı atlamış olabilir aynen.
Marked a location.
Arka arka iki baygın verdim ben arkada.
arkadakileri görüyorum. Arkadakileri görüyorum. Arkada da adam var. Ko- Şeylerin orada.
Buradaki takım büyük ihtimal suya atladı, suya.
Kutuların orada.
Bak yani.
Oo, kim sıkıyor lan? Abi nereden sıktı?
Abi adamlar karşıda karşıda.
Hayır, yandan yedim ya.
Kutuların orada da.
Marked a location.
Bilmiyorum.
Dikkat bak, herkes coverlı olsun beyler.
Bu kutum burada, kutu.
Cover'ınızı bozmayın. Evet evet, cover'ınızı bozmayın.
Yakın kutu bu.
Evet evet yakın kutu.
Abi işaret attığım taraftaki. Sağ taraftaki. O ne lan?
Aa bu gel gel.
Çok farklı yerden biri sıkıyor bana.
Aşağı düştüm ya. Allah kahretsin. Neyse. Ben bunları bir arkalamaya çalışayım.
Bir baygın.
Ben aşağı düştüm.
Oha bayılacağım.
Bayılmayın, bayılmayın. Ya var ya. Aklım
Adamlar hala kutunun orada mı? Şey.
a- aklımdan geçiyordu suya düşeyim diyordum ama yani böyle de düşmek hiç planda yoktu ya.
Çok açık şey yapmayın. Ayaklarını görüyor.
Çok iyisin.
Aldım çıkanı.
Buradan buradan
Aa, alsana beni.
Tamam.
çıkar mı acaba?
Kalın orada. Ee, Merve. Sisin varsa Halit'e bir tane sis atsana.
Aldı aldı ben yanındayım ben şu an.
Bakayım bir dakika. Yok yokmuş valla.
Tamam yok göstermedim. Göstermeyin.
Ne oldu? Araçla geldiler misin oraya?
Bizi oynuyorlar, bizi oynuyorlar.
Abi.
Abi Taraşan abi, Adil abi.
Geliyorlar.
Bekle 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 bekle.
Birini daha baydım.
Tamam, birini daha baydım ben burada. Bittiler. Tamam.
Bitti.
Aynen bitti bitti.
İnanılmaz bir şeyler oldu orada ya.
Aynen güzel fight oldu.
Ee, arka sağlam mı? Tut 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 tut. Yalnız kutunun oradakiler bitti mi? Bunlar kutunun oradakiler mi? Emin miyiz ondan bu arada?
Abi kutunun oradakiler aşağı atlamış olabilirler.
Aynen abi komple.
Bilmiyorum, emin değilim. Çünkü burada adamlar var.
Az önce çatıştığımızda bunlar değil, az önce çatıştığımız.
Ha bilmiyorum. Bizim ilk e, Halit'le sıktığımızda ben iki leş verdim. Halit bir leş verdi sanırım ya da iki leş her neyse. üç ya da üç leş var.
Aa tekne gidiyor.
Enemies ahead!
Tara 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 nerede?
He?
Tara tara, tekne kolay patlıyor.
Yaklaşın biraz daha, yaklaşın biraz daha.
Suya atladılar.
Balığa bak balığa. Oradan kafanı çıkartmayacak mısın sen? Evin arkasına geçti. Karaya çekti şu an.
Tamam aldım onu. Bir tane daha tekne geliyor. Bir tane daha tekne. Arkadan bir tekne daha çıktı.
Gördüm.
Aa, görüş, görüş alanı dışında kaldılar ya.
Onlar, on- onlar çıktı maalesef.
Alana oynamamız lazım abi, alana.
Hadi hadi gidelim alalım.
Aynen.
Gördüm, açıktalar, geliyor.
Enemies ahead.
Abi A V M.
Nerede lan?
Aha tam aşağıda. Tamam düştü. Ee, arkadaşı nerede bunun? A V M mermim kalmadı ya.
Yola yola yakın yola yakın mıydı?
Abi şu aşağıda bir yere düştü ya.
Marked a location.
Bize yakın. Yola yakın değil. Bize daha yakın. Yani arkadaşı gelirse her türlü görürüz. Onu demek istiyorum.
Allah Allah. O kadar hızlı nasıl gelmişler lan oraya?
Ne?
O zaman evde hala adam var ha.
Aa bak sis attı. Arkadaşı ya, o kadar yakında mı? O zaman bize bakta gözüküyor. Bir rushlayalım hadi şunlara.
Abi aşağı in, inmesek iyi olur bence.
Abi adam kal.
Arka, bence karşı tarafta adam var abi, karşı tarafta. Tamam neyse hadi inelim.
Abi ona kim at? Ona kim kim kurtardı? Ya, ya- yakınında adam var onun.
Enemies ahead.
Tamam bayıldı şu an. Tamam bitti. Bittiler mi? Hayır bittiler. Kaldırmışlar. Bana leş gelmedi çünkü.
Vallahi bittiler galiba da. Başka gelen var mı bakıyorum.
Bitti bitti. Çünkü bana e, leş gelmedi. Bir daha öldü onlar.
O ne? Hadi gelin gelin yukarı gelin.
Atla Merve.
Aha.
Atış var.
Adam sıkıyor.
Yuk yukarıdan yukarıdan. Şeyden tepeden.
Enemies ahead.
Tamam.
Gelin tepeye çıkalım gelin.
Atla Merve.
Oğlum oyun iyice ses bakına girdi ya. Oyun iyice ses bakına girdi ve ben yukarıdan çok kötü yedim.
Tepe. Gelin hadi buraya.
Abicim yukarı oradan gitmeyin oradan. Yukarıda adamlar var.
Lan tamam işte buradan yukarı çıkacağız.
Ah.
Bir tanesini aldım.
Tamam bitti bunlar.
Ay yokuşu nasıl atlayacağım ya. Yokuştan bir türlü çıkamadım ya.
Buradan çıkamayız ha.
Gittiler mi?
Ee, buradan niye aşağı indik ki ya? Allah kahretsin. Benim geldiğim yerden gel yoksa ölürsün ha.
Valla ben atladım.
Enerjin gitmedi mi?
Abi gelin alana doğru gidelim ya. Adamlar şu karşı tarafta bir yerlerdedir. Kaç? dörde dört bir takım yani berabere kalmış olabiliriz iki takım.
Ee, Halit ses var mı ses? Yine gitti mi senin ses yoksa? Lan boynum çok kötü tutuldu ya.
Aa mikrofon kapalıymış bende ya. Mikrofon kapatmış yanlışlıkla.
Abi V S atalım. Kardeşim V S atmıyoruz ya şu an. Kim oynuyoruz? Nerede?
Aha. Altta. Ağaçta.
Enemies ahead!
Ağacın arkasında mı? Tek mi?
Aynen.
O zaman yakalasın ve gebersin. Arkadaşları nerede bunun? Hiç inmeyelim aşağıya bence.
I don't know.
Gerek yok.
İyiyiz şu an böyle ya. Alana göre şekil değiştiririz. Arkadaşları karşı taraftaki eğimde bence ya. Yolun yol, yolun bir karşısındaki eğimdeler.
Nova tarafında.
Birazcık onlar.
Bana da öyle geliyor. Yankı yapıyor birinin mikrofonu ama kimin?
Yine alandayız.
Alta verdi alanı, aşağı indi.
İşte ben de geliyorum o tarafa doğru. Ee, kaç? yedi. üç kişi. Demek ki bunlarda üç kişi kaldı.
Adam buradaymış. Burada burada beyler. Drop'un dibinde, dağın dibinde, dağın tam eteğine yatmış.
Öldü.
Dağın dibine yatmış. Düştüm, arkama bindi benim.
Son bir kaldı o zaman.
Aa seni kim baydı?
Bayıldım.
Merve sen kim baydı? Düştün mü baydın mı?
Drop'un drop'un dibinde
Hayır
Bayıldı bayıldı,
Halit.
bayıldım da görmedim.
başka biri bayıldı.
Bir yerden atış geliyor.
Adam atıyor. Buraya gelsene bir.
Orada durmayın orada. Orada durmayın orada.
Ben ters tarafa gittim galiba.
Göremiyorum ya nereden attı.
Orada durmayın. Efendim?
Adamda susturucu var.
Abi ön taraftan Böyle bir Y K S atıyor abi ya.
Nereden sıktı? V S S mi? Susturucu var da işte nereden sıktığını ben de göremedim.
Hmm.
Ya cover'la gidin de oyun şey olmasın ya. Çöpe gitmesin. Şimdi bir yerden indirir. ikiye ikisiniz şu an.
Karşıdan bir yerden attılar da. Göre Aha yine attı. Aynen karşı tepeden bir yerden.
Nereye, nereye?
Karşı tepeden bir yerden atıyor da açı yok. Yani göremiyorum bir türlü.
Bir sabit dur. Sabit dur bir bak.
Zaten şu an yedirir sana eğer sol tarafındaysa. Açıksın şu an sol tarafına.
Sol taraf değil, tepeden atıyorlar ya.
Tepeyi kapattı abi.
Yani merminin, merminin geliş yönü orada.
Tepeyi kapattı şu an. Alan.
Aa, sol taraftan sis attılar. Bak şurada.
Ha, gördüm.
Marked a location.
Hayda.
Önüne at önüne.
Bir tane kaldı. Nerede o bir tanesi? Ha,
Kayada.
Enemies ahead.
o, o da o da alana öldü.
Aa, gördüm abi.
Ağzına sıçayım. Alana güzel öldü mü? Hamza aman ee, Halit şey kasmışsın. <laughs> Hasar kasmışsın.
Olabilir abi o kadar. Bayağı kaçtım bayağı.
dokuz, sekiz, on yedi, yirmi bir, yirmi iki. Az.